Merhaba, ben Özge. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size bahsedeceğim kitap Sharon M. Draper'den İçimdeki Müzik kitabı. İlk önce kısaca yazardan bahsetmek istiyorum size. Sharon M. Draper, Amerikalı bir çocuk yazarı, profesyonel eğitimci ve bin dokuz yüz doksan yedi Ulusal Yılın Öğretmeni. O genç ve ergen Afrikalı Amerikalı deneyimi hakkında kitaplar için Coretta Scott King ödülünü beş kez kazanmıştır. Draper büyürken piyano çalardı ve okumayı severdi. on bir yaşında yerel kütüphanelerdeki hemen hemen her çocuk kitabını okumuştu ve yetişkin kitaplarını kontrol etmesine izin verilmesi için özel bir kütüphane kartı verildi. Draper üniversite derecesini İngilizce bölümünde Pepperdine Üniversitesi'nden ve yüksek lisans derecesini bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Miami Üniversitesi Ohio'dan İngilizce olarak aldı. Mezun olduktan sonra Cincinnati Devlet Okullarında öğretmenlik yapmaya başladı. Bu süre zarfında mezun olan son sınıf öğrencilerine verilen zorlu bir araştırma ödevi olan Draper Paper ile yerel olarak ün kazandı. Kendi yazma kariyeri bin dokuz yüz doksanda bir öğretmen olarak dokuzuncu sınıf öğrencisinin kendisine bir şeyler yazması için meydan okumasıyla başladı. Ebony dergisi aracılığıyla düzenlenen bir yazı yarışmasında Bir Küçük Meşale adlı kısa öyküsüyle katıldı. Kazandıktan sonra Draper beş bin dolar kazandı ve hikayesi yayınlandı. Onu tebrik etmek için yazanlar arasında Rhodes yazarı Alex Haley de vardı. iki bin yılında yazmaya daha fazla zaman ayırabilmek için öğretmenliğini bıraktı. Draper kocasıyla birlikte Cincinnati'de yaşıyor. Draper hem kişisel olarak hem de kitap ödülleri olarak birçok alanda ve kitapta ödül almıştır. Draper'in çocuklara ve genç yetişkinlere yönelik kitaplarının çoğu ölüm, keder ve istismar gibi olgun ve ciddi temaları içerir. Draper bu temaları birçok genç için hayatın gerçekleri olduğu için kullandığını söyledi. Draper'in kitaplarındaki bir başka önemli tema da ırktır. Serebral palsili genç bir kızın hikayesini anlatan Draper, Out of My Mind'de Türkçe adıyla İçimdeki Müzik kitabında denilen ana temalardan biri gençler ve engelliler. Draper'in fiziksel olarak yürüyemeyen veya konuşamayan bir kızın gözünden yazarak engelli okuyucuları güçlendirdiğini belirtiyor. Engelli olmayan okuyucular için bir kitabı engelli birinin gözünden deneyimlemek hem empatiyi besliyor hem de okuyucuları toplumun yeteneklilik ile zeka arasındaki bağlantılı, bağlantıyı sorgulamaya zorluyor. Kitabı okurken etkilendiğimi söylemeden edemeyeceğim. Engelli ve engelli ve on bir yaşında olan küçük bir kızın gözünden bu kitabı okumak gerçekten güzel ve hoştu.
Kitapta değinilen o kadar güzel konular var ki mutlaka okunması gerek. Engelli bir kızın hayatta verdiği mücadele ve mücadele sırasında hiç pes etmeden devam etmesi ve ailesine bir şekilde sesini duyurmaya çalışması, arkadaşları tarafından dışlanmasına rağmen bir şekilde kendini kabul ettirmeye çalışmasını okumak ve okurken onunla o ruh haline bürünmek güzel ve hoştu. Doktorlar Melody'nin hafızasının güçsüz olduğunu söylese de okula gitmesine gerek olmadığını söylese de Melody zekidir ve fotoğrafik bir hafızaya sahiptir. Bunu ne ailesi ne bir başkasına anlatabilir. Ama ailesi bunun farkındadır ve okula yazdırır. Okulda sorunlar peşini bırakmaz. Bir öğretmeni Melody'nin diğerlerinden farklı olduğunu anlar ve kaynaştırma programıyla diğer sınıflarda ders görmesini sağlar. Bu esnada bir yarışma düzenlenir. Melody bu yarışmaya her ne kadar katılmak iste, istemese de ailesi onu ikna eder ve bu yarışmada birinci olarak yer alır. Her ne kadar çocuk kitabı olarak geçse de ben yetişkinlerin de alıp okumasını muhakkak öneriyorum ve istiyorum. Okurken hem kendinize hem de çocuğunuza olan bakış açınızı değiştirecek. Ben okurken Melody'nin o savaşçı ve azimli halini kendime örnek olarak aldım. Biz şu halimizde bazı şeyleri yapmakta zorlanırken onun o, hal, o halde başarmak için çabalaması takdire şayandır. Ve etrafla böyle çocuklarımız var ve iyi bir eğitim aldığında yapamayacakları bir şey yok. Bir kitap özellikle onlar olan bakış açımızı değiştirecek. Videoyu bitirmeden önce birkaç daha söz söylemek istiyorum. Onlar da bizim gibi insan. Onların da bizden tek beklediği şey sevgi. Lütfen onları hor görmeyelim ya da aşağılamayalım. Bazen denk geliyorum, sanki öcüymüş ya da pis bir varlıkmış gibi bakılıyor. Lütfen bunu yapmayalım. Benim kitap ve yazar hakkında diyeceklerim bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım faydalı olmuştur. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve Instagram hesabımdan da takip etmeyi unutmayın. Sağlıkla kalın, kitapla kalın, hoşça kalın.